Evet, merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba, otuz Ağustos Zafer Bayramı. Kutlu olsun arkadaşlar hepinizin, herkesin. Şimdi bugün tatil borsamız. Ee, bugün bakamayacağız. <laughs> Biraz boşlukta hissediyoruz değil mi kendimizi? Bugün tatil arkadaşlar. E-Bebek halka arzına bugün giremiyorsunuz, bilginiz olsun. Yarından itibaren E-Bebek halka arzına devam edeceksiniz girmeye. Ee, giremeyenler varsa yarın da devam ediyor. Yarın zaten otuz biri ve biri de devam ediyor arkadaşlar. Cuma'ya kadar sürecek. Bilginiz olsun. Şimdi biz videomuza geçelim. Bugün de dün atamadık ama bugünü bekledik. Bugün rahat rahat izlersiniz. Tatlıpınar, İzdemir, Ofisyen, Baydöner, Enerya ve Kuzu. Ee, halka arzlarımızda ne kadar, lotlar ne kadar satılmış onları paylaşacağız sizinle tekrardan. Şimdi Tatlıpınar'la başlayalım. Bu arada kanala abone olarak destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Öncelikle onu belirtelim. Katıldan bize üye olan, katıldan bize e, destek sağlayan arkadaşlara da teşekkür ediyoruz. Her gün iki üç, her gün iki üç kişi katılıyor zaten. E, bu videoya da arkadaşlar abone olarak bize destek verebilirsiniz. Uğraşıyoruz gerçekten, bu sayıları hesaplıyoruz, döküyoruz. Ben hiçbir yerden almıyorum bu verileri. Hepsini kendim hazırlıyorum tek tek. Hepsiyle uğraşıyorum. E, size ayrıca gösteriyorum. <clears throat> Yani bir saatimi alıyor bu videoyu yapmak. Bir buçuk saatimi belki alıyor. E, günün bir saat, bir buçuk saatini bu videoyu hazırlayarak uğraşıyoruz. Bir de onun dışında sabah eşleşmeleri yapıyoruz. Sabah, öğlen, e, gün ortası videosu hazırlıyoruz. Akşam kapanış hazırlıyoruz. Bir de üstüne tabii ki işimiz var yaptığımız. E, fırsat bulup bunların hepsini yapıp e, K Y dostu olarak, küçük yatırımcı dostu olarak sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Siz de bu videoyu yeni izliyorsanız, şu anda yeni izleyen varsa gerçekten e, doğru yerdesiniz. Diğer borsa kanalları bunları belki veriyordur. Çok bilmiyorum, çok bakmıyorum. E, verse de bu kadar detaylı, ayrıntılı, e, düz bir mantıkla anlatan kimse yok arkadaşlar. O yüzden doğru yerdesiniz, merak etmeyin. Bize destek verirseniz seviniriz. İzleyenlerin yüzde ellisinden fazlası, yüzde altmışı abone olmadan çıkıp gidiyor. Lütfen bunu izliyorsan abone ol arkadaşım. Bir şey kaybetmezsin. Sağdan soldan bir tane tik atacaksın, abone olacaksın. Paralı değil zaten. Bede, beleş diyelim. Bedava. Evet. <clears throat> Taten bugün dokuzuncu gündeydik. Ha maşallah. Ee, Taten dokuz tavandır gidiyor. on tavan bakalım olacak mı? Yarın hep beraber göreceğiz. Ee, bir arkadaşımız şey yazmış. T eşleşme yayını yok, sabah sohbet videosu yapın diye. Maalesef ama burada birazcık böyle e, sohbet edasında geçirebiliriz. E, yorumlardan zaten konuşuyoruz, yazıyoruz. Kalp bırakıyoruz. <laughs> Kalp bırakmak güzeldir.
E, Taten'de bugün dokuzuncu gündeydi. yedi yüz üç lira kazandırdı. Bereket versin. yedi yüz üç lira güzel para. Satmayanlar için tabii ki. Üstad da sinirle, stresle her videosunda söylüyor ya. Satmayın arkadaşlar, satmayın. Bu ne diyor? Kuzu gayrimenkul. yirmi dokuz lirayı satıp ne yapacaksın? Ne alacaksın yirmi dokuz liraya? Çok doğru söylüyor vallahi. Hiçbir şey diyemiyorum. E, platform olarak argo değil gerçi bunlar. Hani argo kullanmıyoruz kesinlikle ama biraz stresimizi dile getiriyoruz ya. Baksanıza Kuzu Gayrimenkul'de seksen üç bin lot satılmış. <laughs> Yazık ya. Enteresan. Neyse. dokuz günde yedi yüz üç lira kazandırdı. Biraz boş yaptık gibi hissettim. Hızlıca devam edelim. Ee, on altı milyon elli iki doksanda on altı milyon yüz seksen dört bin lotla kapattı arkadaşlar. Bakın buradaki kapanış lot fiyatları, şey lotları. Dün zaten dün değil evvelsi gün on beş milyon dokuz yüz elli bir bin lotla kapatmıştı. Ondan önceki gün on iki milyondu. Gitgide artıyor, fark ettiniz mi? Buradan itibaren kırk sekizde elli altı, elli altı, elli iki, elli, kırk dokuz. Taten gayet güzel gidiyor arkadaşlar. Umarım tavan bozmaz. Umarım bu haftayı tavan kapatır. Haftaya da yani bilemeyiz. Belki de tavan kapatır gider. Keşke öyle bir şey olsa. Ya biz zaten Taten'i Cuma gününden ekledik. Geçen hafta Cuma ekledik. Sonra e, pazartesi günü ekledik. Sonra zaten ekleme fırsatı vermedi. Dün salıydı. Ekleme fırsatı vermedi yatırımcılara. Taten'de bir milyon yüz altmış dokuz bin lot satıldı ama hep kolokasyon hizmetiyle aldılar. Şimdi göstereceğim size kimler almış, kimler satmış. Onu göstereceğim. Hep kolokasyon. Bakın dokuzuncu güne geldik. Hala kolokasyonlar bunun peşinde. Taten'in. Ee, o yüzden bireysel yatırımcılar alamadı. yüzde bir nokta altı satıldı. Toplama bakalım. Toplamda yirmi altı milyon sekiz yüz yirmi bir bin lot satıldı ve yüzde otuz sekizi satıldı lotların. Yani yüzde yüzüne daha çok var. yüzde otuz sekizi satıldı henüz. yirmi altı milyonda lot satıldı. Zaten bunun yirmi bir milyonu yirmi beş Ağustos'ta satılmıştı. O gün ekleme fırsatı vermişti. Bugün ekleyen arkadaş iki gün tavanını aldı. Bereket versin. Varsa tavanını alanlar hayırlı olsun. Ee, Taten bu şekilde. Şimdi göstereyim ben size Taten'de kimler almış, kimler satmış. Bakın kolokasyon yöntemiyle A L B Yatırım, A bir Kapital, Meksa, Info, Alnus. Valla ben de Info'dan verdim ama sabahtan beri yüz seksen bir bindi. Bize vermedi. Alnus, Gedik, Tribe, Osmanlı. Bunlar alan kısımlar. Satanlarda göstermeye gerek yok. Zaten Ziraat başı çekiyor. Vakıf, Garanti, Ak, Global, İş, Halk, Deniz, Oyak diye devam ediyor arkadaşlar. Bunlar da satanlar. Hatta şöyle bir şey yapalım. Şöyle biraz geriye alalım tarihi. Bakalım en fazla kimler almış, kimler satmış. Onu bir inceleyelim mi? Bakın. En fazla Info'da alan var.
Halka arz olduğundan itibaren iki nokta beş milyon. A bir Kapital sonra geliyor. Deniz sonra geliyor. A L B Yatırım, Tacirler, Yatırım Finans. Bunlar alan kısımlar. Peki satana bakalım. Bakın bu arada alan kısımlar, alan kişiler satmış mı? Onu da incelemek lazım. Ee, buradan da bize bir yol haritası çizer arkadaşlar. Mesela Info iki nokta beş milyon almış değil mi? Info peki satmış mı bunu? Görebiliyor muyuz? Belki altlardadır, bilemem. Ama en fazla satanlarda Oyak var. Sonra Ak var, Garanti, Ünlü, Tera, e, Kolendi, Ziraat, Halk, İntegral, İş, Global diye devam ediyor. A bir Kapital iki nokta dört milyon almış. Bakın satanlarda var mı? on yedisinden yirmi dokuzuna kadar sıraladım. Deniz, A L B Yatırım. Böyle de algılayabilirsiniz arkadaşlar. Bu da e, size yol haritası çizer. Yani Taten'de bizim tahminimizce güzel yerlere gidecek gibi duruyor. Evet, Taten böyleydi. Alıcı satıcıları gösterdim ben size. İzdemir Enerji'ye bakalım. Video biraz uzun olabilir ama videoda izleyecekleriniz, e, dinleyecekleriniz gerçekten boş bilgiler değil. Bilginiz olsun. Atlamadan geçin. Atlamayın yani. Ta İzdemir Enerji mevcuttaki on tavan listesinde onuncu tavanını yaptı. bin doksan lira kazandırdı. onuncu günde. Ee, on dört milyon iki yüz seksen bir binde seksen beş bin üç yüz yirmi dokuzda tavanda bekleyen lotu var. Bakın bu da yüz on birde yüz yirmi yedi oldu. doksan yedi, seksen bir, yetmiş dört, yetmiş iki derken o gün elli beşe çıktı. Sonra on dokuz, on üç, on dört diye devam etti. İzdemir Enerji de gayet güzel. Tabii Taten ondan daha iyi diyebiliriz. İzdemir Enerji'de de dün üç milyon altı yüz kırk beş bin lot satıldı. Bu da iki nokta altısına tekabül ediyor. Şurada gördükleriniz biraz şey arkadaşlar. Tavanı bozduktan sonra sosyal medyada orada burada çok fazla dile geldi bu İzdemir Enerji, Taten, Ofisyan bunlar. Herkes ekleyeceğim, onu yapacağım, bunu yapacağım deyince insanların hepsi hurra hücum ettiler. O yüzden böyle oldu zaten. altmış dokuz milyon lotta burada zaten biliyorsunuz e, biz de ekledik. İşte alım fırsatı verdi. Alındı. Sonra şurada alım fırsatı verdi. Hop ne oldu? Alım fırsatı vermedi. Yani verdi de çok değil. Gene çoğu kişi alamadı. Tamam, bireysel yatırımcılar aldı İzdemir Enerji'de. Alamadı değil ama gene çok fazla bir alım olmadı. Dün ve ondan, dün değil evvelsi gün ve ondan önceki güne nazaran. Ama gene de alım, alımlar yapıldı bugünden. E, sekizinci tavanda yirmi beş Ağustos'ta, yani yirmi beş Ağustos geçen hafta Cuma. Aynı Taten'de olduğu gibi. Cuma ikisine de alım fırsatı verdi. İkisini de aldıysanız iki tavandır gidiyor. Gayet güzel para kazandınız. Tabii yüzde elli satılmıştı. Bugün dün, dün ise iki nokta altı satıldı. Toplamda lotların yüzde yetmiş dört nokta sekizi satıldı. Ee, ve yüz üç milyonda lot satıldı. Toplam yüz otuz sekiz milyon lotu var zaten İzdemir Enerji'de. E, Taten'de yetmiş milyon lot var. yirmi altı milyon satıldı. Bu daha iyi aslında. Daha güzel lot anlamında.
İzdemir Enerji'de kimler almış onu göstereyim. İzdemir Enerji'de de T E P, Meksa yirmi dokuzundan bahsediyorum dün. A bir Kapital İş, A L B Yatırım, Bizim, Yatırım Finans, Bankof var bakın burada kırk bin lot almış. Satanlarda göstermeye gerek yok. Ziraat, Ak, Yapı Kredi, Oyak, Vakıf, Halk, Q N B diye devam ediyor. Bakın bunda da aynı şeyi yapacağım. Halka arz olduğundan itibaren ne kadar lot kim almış, kim satmış bir bakalım. Deniz, hop bir dakika. Deniz, Info, Vakıf, Meksa bakın yanlarında yazıyor iki milyon, Info bir nokta yedi milyon, Vakıf bir nokta dört milyon, Meksa, Şeker, Osmanlı, Thrive, Bankof bir nokta yedi milyon. Bakın buraya kadar milyonlar var. Peki bunlar satmış mı? Örnek veriyorum Bankof'a bakalım. Bankof bir nokta yedi milyon almış. Peki bunu satmış mı? Satmamış. Var mı Bankof? Yok. bir nokta yedi milyon lot almış. Satışta Bankof'u göremiyoruz. Hala elinde tutuyor. Maliyet kırk dört kırk sekiz, kırk sekiz olarak yazıyor. Deniz maliyeti otuz dokuz lira. iki nokta iki milyon almış. Deniz'de var mı? Satışta göremiyoruz çok. Ya vardır da işte üç beş aşağılarda falan. Ee, tutuyor yani. Satanlarda global var en fazla. Tera, Ünlü, Ak, Gedik diye devam ediyor. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Gelelim Ofisyem. Ekleme yapmak istediğimiz fakat ekleyemediğimiz, e, borsada aynı şirketten e, muadili olan bir şirket olmayan bir şirket Ofisyem. yetmiş nokta otuz fiyatı. on tavandır gidiyor. Tavan listesimizin, listemizin en, e, on, onuncu gününe de vardı zaten. yedi yüz otuz altı lira kazandırdı. Ofisyem'de de dün yedi milyon dört yüz altmış iki bin lotla kapattı tavanı. E, beş yüz on bir binde bir beş yüz on bir bin dokuz yüz seksen dokuzda bir satış var. yüzde iki nokta ikisi de satılmış oldu. Toplamda da üç milyon altı yüz yetmiş iki bin satış var. yüzde on altısı satıldı. Yani çok çok düşük arkadaşlar bu aslında baktığımızda. on tavandır da gidiyor ve on tavandır hiçbir bireysel yatırımcıya lot vermedi. Evet, yanlış duymadınız. Böyle bir halka arz daha bu zamana kadar gelmedi. Hiçbir e, halka arzda bu yaşanmadı. E, yarın verir mi zannetmiyorum. Gene emir gireceğiz ama girdik ama yani vereceğini zannetmiyorum. Vermeyecektir muhtemelen. E, verirse de ne ala. Bekleriz üç beş gün, bir hafta. Düşerse bekleriz. Ofisyem'de kimler almış, kimler satmış ona bir bakalım. Ofisyem'de burası. Bakın zaten kolokasyon hizmetini kullanan kurumlar. A bir, Info, Thrive, Piramit, A L B Yatırım, Marbaş ve Deniz. Satanlar da bildiğimiz kurumlar. Ziraat, Vakıf, Garanti, İş Yapı Kredi, Ak diye devam ediyor.
Ofisyem'de. Ofisyem'i de şöyle geriye alacağım, göstereceğim size. En fazla alan kısımda zaten bakın kolokasyon hizmeti ya. Info var. A bir Kapital, Tacirler, Marbaş, Piramit, A L B, Tribe, Gedik, Alnus, Deniz, Meksa. Satanlarda Ziraat, Vakıf, Garanti, İş, Yapı Kredi. Bakın hep küçük yatırımcılar. Yani o büyük kurumlar yok satanlarda. Akıllı olun arkadaşlar. Şunları inceleyin, şunları görün. Satmam gerekiyor mu diye bir mantık düşünün, mantık yürütün. Ya bu info bu sekiz yüz elli bin lotu almış da bunu niye satmıyor da ben satıyorum? Ya tabii karar sizin de ben burada anlatıyorum sadece. Yani info dediğimiz kişi e, info'nun kendisi diye düşünmeyin. A bir Kapital'i, A bir Kapital'in kendisi diye düşünmeyin. Bunun içinde milyonlar tane adam var. Ama kolokasyon hizmetini kullanan kurumlar bunlar. Ofisyem bu şekilde. Baydöner. Baydöner'de de bugün yani dün yedinci tavan günündeydi. iki yüz doksan sekiz lira kazandırdı. Baydöner'de aynı şekilde alım fırsatı dediğimiz şekilde fırsat diye bir şey yok. Gene kolokasyon hizmetini kullanan kurumlar aldı. Toplamda dün itibariyle dört milyon altı yüz yetmiş sekiz bin dört yüz doksan beş tavanda bekleyen lot vardı. Satılan toplam lot da dün üç yüz seksen dört bin altmış iki. yüzde iki nokta biri de satılmış oldu. Toplama baktığımızda on sekiz milyon lot var. Bunun yüzde sekiz nokta kırk dördü satıldı ve bir buçuk milyonluk da bir lot satıldı toplamda. bir buçuk milyonluk bir lot satıldı. Bunun da yolu uzun gibi gözüküyor diğer halka arzlara göre. Ee, alım fırsatı vermedi. Bakın göstereyim size. Buyurun Baydöner, Alnus, A bir Kapital, Info, Marbaş, Tribe, Tacirler ve Gedik, kolokasyon e, alan kısımda. Satanlar da aynı Ziraat, Vakıf, Garanti, Yapı Kredi, İş, Ak, Halk, Deniz, Oyak, Midas, Osmanlı diye devam ediyor. Bunu da gösterelim. Şöyle. Alan kısım zaten bakın kolokasyon hizmeti olmasa burada dolar taşar. Tacirler, Alnus, A bir, Gedik, Marbaş. Satanlarda bu arada lotlarını burada yazıyor. dört yüz doksan bin lot, iki yüz elli dokuz bin lot. Satanlarda Ziraat, Vakıf, Garanti, İş, Yapı Kredi diye devam ediyor. Evet. Baydöner de böyle. Enerya. Gözde şirketlerden Enerya. Alım fırsatı vermiyor. Ee, beş yüz doksan üç lira kazandırdı. yirmi dokuz Ağustos itibariyle dört milyon yedi yüz yetmiş sekiz bin lotla kapattı. iki yüz elli sekiz bin bir lot satıldı. yüzde sıfır nokta altmış altı satıldı. sekiz yüz elli üç bin toplamda lot satıldı. yüzde ikisi satıldı arkadaşlar. iki nokta on altısı otuz dokuz milyon lot var. yüzde iki nokta on altısı satıldı. Enerya da gayet güzel bir şekilde yoluna devam ediyor. Enerya'da da alım fırsatı vermiyor. Şöyle gösteriyorum gene. Enerya'nın alıcı kısmı kolokasyon, Ahlatçı, Deniz, Gedik, Marbaş, Meksa, Tribe, Info, Tacirler. Satanlarda Ziraat Garanti Vakıf, Ak Yapı Kredi, İş diye devam ediyor. Bunu da gösterelim. Şöyle.
Evet, bu da Ahlatçı başta Piramit, Gedik, Tacirler, Deniz, Info, Tray, Marbaş, Meksa, kolokasyon arkadaşlar. Bireysel yatırımcı yok bunun içinde. Satanlarda Ziraat, Garanti, Ak, Yapı Kredi, İş, Halk, Vakıf, Q N B diye devam ediyor. Bu da e, kolokasyonla alışlar ve satışlar. Enerya. Evet, buraya kadar güzeldi. Bu halka arzlarda varsanız, katıldıysanız hepsinden güzel paralar kazandınız. Kuzu Grup, Kuzu Grup'ta dün itibariyle daha çocuğumuz, bebeğimiz yirmi dokuz lira kazandırdı. Ee, ilk tavan gününde. altmış bir milyon lotla kapattı. seksen üç bin dört yüz doksan e, satış oldu. yüzde sıfır nokta on altı satıldı. kırk dokuz milyon dokuz yüz doksan üç binde lot var. Kuzu Grup'ta ilk günde yirmi dokuz lira para kazandırdı. Onu da göstereyim. Alan ve satan kısımları. Düşünseniz ilk günden alıyorsunuz. Kolokasyonca onuncu günden satıyorsunuz. Ne güzel, ne ala. Tacirler Marbaş, Gedik az bir şey almış. Satanlarda da Ziraat, Garanti, Vakıf, İş, Deniz, yazık olmuş. Ahlatçı, İ N G yirmi dokuz lirayla. Ya çok merak ediyorum. E, satıyor ya hani yirmi dokuz lira karı görüyor ya burada. Robot falan mı diyeceğim? Yani çok anlamıyoruz da neye istinaden satıldığını da çok bilmiyoruz ama belki vardır içerisin, içinizde Kuzu Grup'tan ilk günde tavanda çıkanı. E, yorumda belirtirseniz çok seviniriz. <laughs> Niye sattığınızı bilmek isteriz yani. Bir röportaj yapmak isterdik. Evet, neyse çok yormayayım ben e, sizi. İzle, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Konuşamadım. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bugün eşleşme yoktu. Videomuzla berabersiniz. Bu videoya abone olarak destek verirseniz de çok mutlu oluruz. Hepinizi seviyoruz. Ee, Allah'a emanet olun. Yarın eşleşmede bir aksilik olmadığı sürece görüşmek üzere. Desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın arkadaşlar.